Bana 2 saatlik yapay zeka hakkında bir konuşma ver. Ondan sonra yavaş yavaş kulağıma fısılda. Ondan ben size devamlı anlatıyorum. Yani inanılmaz bir şey.
İnanılmaz bir şey gerçekten.
Yani o yüzden hani yapay zekanın özellikle hızlanması, bütün herkesin odaklandığı, yapay zeka teknolojilerinin çok daha fazla gelişmesi tamamen kuantum bilgisayarlarla gerçekleşecek bir şey. Bir başka konu, bizzat benim de çok ilgi alanım olan yaşam bilimi. Özellikle yaşam biliminde, bunda altında birkaç kategori var. Bir tanesi dünyada ya herhangi bir anda yaklaşık 500 milyon kişinin organ ihtiyacı var. Artık laboratuvarlarda organlar öyle ya da böyle üretiliyor.
Evet.
Yani tabii yeteri kadar iyi değil de ama şöyle düşünün ve birçok kişi o organ eksikliğinden dolayı çok ciddi sıkıntı içinde, hatta belki yaşama veda etmek zorunda kalıyorlar.
Evet.
Özellikle bu alanlarda yapılacak olan gelişmeler ülkeler bazında çok ülkeleri farklı bir yere getirecek bir konu.
Çok değerli.
Bir diğer konu ise yaşam biliminde özellikle Amerika'dan başlayıp insanların daha uzun ama sağlıklı yaşamasına ve yaşamın, yaşlılığın geriye döndürülmesi çok takıntılı bir konu.
Transhümanizmin konuları gibi aslında yaklaşımı.
Aynen öyle. Ve şu anda iddia edilen, yani daha ne yazık ki bizler biraz kaçırdık Şenol Bey. Şu anda yeni doğan çocukların yaklaşık ortalamada 120 yıl yaşayabileceği birçok ek vitaminler, işte almaları gereken besinler geliştiriliyor bir yanda.
Biz kaçırdık mı ya Tansu Bey?
Biz biraz kaçırdık. Biz biraz kaçırdık. Bir yaştan sonrası zor.
Bir yerden tutturamaz mıyız?
<laughs> Tuttururuz.